Beş genç girişimci tarafından temelleri atılan Imagine Codes'un ses getirecek projesi DELİÇERİ, yediden yetmişe herkesin yeni vazgeçilmezi olmaya aday. Projenin mimarlarından olan Levent Ensari, mobil oyun Deliçeri'nin öyküsünü anlattı.
Kendi kültürümüzde bir oyunu sentezlemek istedik. O tarihte bir kahraman oluşturmak istedik. İşin şeyi, özü. İşte var olan Türk kültürüyle ve Osmanlı dönemine ait tarihi bir şekilde birleştirip bir kahraman inşa ettik.
Platform koşu kategorisinde olan Deliçeri'nin silahı ise sadece Osmanlı tokadı.
Osmanlı Deli Birliği'nden çıkan bir yiğit. Yani tarihte rivayete göre işte bu Osmanlı tokadı Deli Birliği'nden geldiği söylenir. Zaten buradaki bizim şeyimiz tek silahımız tokat kullandığımız. Ee, tabii hikayeye göre şöyle bir e, geçiş yaptık. İşte dönemin padişahı işte Deliçeri'yi Yeniçeri Ocağı'na alıyor ve işte oradaki başarılarından dolayı da lakabı Deliçeri olarak anılmaya başlıyor ve ona bir görev veriyor. Ve macera bu şekilde başlıyor işte o süreçte.
Merakla beklenen DELİÇERİ, İstanbul'un fetih tarihi olan yirmi dokuz Mayıs'ta oyun tutkunlarıyla buluşacak.